Uyurken vücudunuzun uyarı sinyalleri gönderebileceğini biliyor muydunuz? Evet, dünya çapında milyonlarca insanı etkileyen ancak ciddi komplikasyonlar ortaya çıkana kadar genellikle sessiz kalan bir durum olan diyabetin gece belirtilerinden bahsediyoruz. Sonuna kadar bizimle kalın çünkü sadece uykunuzun kalitesini artırmakla kalmayıp aynı zamanda sağlığınıza da paha biçilmez faydalar sunmayı vaat eden bazı altın tavsiyelerimiz var. Diyabetin göz ardı edemeyeceğiniz sekiz gece belirtisini öğrenmeye hazırsanız başlayalım. Birinci belirti sık idrara çıkma ihtiyacı. Özellikle geceleri sık idrara çıkma ihtiyacı en çok dikkat çekenlerden biri olarak öne çıkıyor. Bilimsel olarak poliüri olarak bilinen bu semptom, kan şekeri seviyeleri yüksek olduğunda ortaya çıkar ve böbrekleri fazla şekeri filtrelemek ve emmek için daha fazla çalışmaya zorlar. Böbrekler buna ayak uyduramadığında aşırı glikoz vücuttan sıvılarla birlikte idrar yoluyla atılır. Bu da sürekli bir dehidrasyon döngüsüne ve idrara çıkma ihtiyacına neden olur. İkinci belirti ise geceleri aşırı susamadır. Geceleri aşırı susama, sık idrara çıkma ihtiyacıyla el ele giden klasik bir diyabet belirtisidir. Sıvı kaybının neden olduğu bu kısır dehidrasyon döngüsü susuzluğu arttırır. Vücut kaybedilen sıvıyı yerine koyma çabasıyla sürekli olarak sıvı alımına ihtiyaç duyduğunun bir sinyalini verir ve bu da su tüketiminde artışa yol açar. Bu doyumsuz susuzluk, vücudun metabolizmasında bir şeylerin dengesinin bozulduğunun açık bir işaretidir. Üçüncü belirti ağız kuruluğu. Ağız kuruluğu sıklıkla diyabetli bireylerde görülür. Bu semptom dehidrasyon ve kan şekeri seviyelerindeki dengesizlik ile yakından bağlantılıdır. Ağız kuruluğu hissi yalnızca rahatsızlığa neden olmakla kalmaz, aynı zamanda ağız enfeksiyonları, çürükler, diş eti hastalıkları gibi daha ciddi komplikasyonlara da yol açabilir. Kötü ağız sağlığı dehidrasyonun bir belirtisidir ve diyabetli kişilerin dikkatle izlemesi gereken hayati bir husustur. Dördüncü belirti ise gece terlemeleri. Çoğu kişi gece terlemelerini diyabetle ilişkilendirmeyebilir ancak bu, gece boyunca kan şekeri seviyelerinin tehlikeli bir şekilde düştüğü bir durum olan gece hipoglisemisinin göstergesi olabilir. Vücut düşük kan şekerine aşırı terlemeye neden olabilecek adrenalin üretimini artırarak tepki verir. Bu semptom özellikle rahatsız edici olabilir çünkü uyku düzenine ve genel refaha müdahale eder. Beşinci belirti ise bacak kramplarıdır. Geceleri bacak krampları diyabetli kişiler tarafından sıklıkla bildirilen ağrılı bir semptomdur. Bu semptom elektrolit dengesizlikleri, zayıf kan dolaşımı ve sinir hasarı gibi çeşitli faktörlere bağlanabilir. Kan şekeri seviyelerini etkili bir şekilde yönetmek ve yeterli sıvı alımını sürdürmek bu semptomun hafifletilmesine yardımcı olabilir. Altıncı belirtiye geçelim, kaşıntılı cilt. Kaşıntılı cilt diyabetin sinyalini verebilecek bir başka önemli belirtidir. Kuru ve kaşıntılı cilt zayıf kan dolaşımından ve cilt sağlığını etkileyen yüksek kan şekeri seviyelerinden kaynaklanabilir. İyi bir hidrasyonun sürdürülebilmesi ve nemlendiricilerin uygulanmasıyla kaşıntı hafifletilebilir. Ancak glikoz seviyelerini ayarlayarak altta yatan nedene değinmek önemlidir.
Yedinci belirti uyuma güçlüğüdür. Uyku güçlüğü, ağrı, rahatsızlık, kaygı ve hatta sık idrara çıkma ihtiyacı gibi diğer diyabet semptomlarının varlığıyla daha da kötüleşir. Uykusuzluk ve diğer uyku semptomları yaşam kalitesini olumsuz etkiler ve glisemik kontrolü zorlaştırır. Sekizinci belirti horlamadır. Horlama, geceleri yaşanan bir rahatsızlıktan daha fazlası olabilir. Horlama, tip iki diyabet riskinin arttığını gösterebilir. Bu horlama özellikle uyku apnesi ile ilişkili olduğunda uyku düzenini bozabilir ve dolayısıyla kandaki glikoz regülasyonunu etkileyebilir. Uyku apnesinin değerlendirilmesi ve tedavi edilmesi, diyabetin önlenmesinde veya yönetiminde önemli adımlar olabilir. Şimdi günün herhangi bir saatinde ortaya çıkabilecek bir dizi ek semptomlara bakalım isterseniz. Bu belirtiler de aynı derecede önemlidir ve hayatınızda diyabetin varlığına dair size önemli ipuçları sağlayabilir. Az önce tartıştığımız gece belirtilerinden bazılarını zaten belirlediyseniz, şimdi sayacağımız bu daha yaygın semptomlara da dikkat etmeniz gerekir. Bu durumunuzu anlamanıza yardımcı olacaktır. Tükenmişlik ilk sırada yer alıyor. En yaygın belirtilerden biri aşırı yorgunluk ve bitkinlik hissidir. Vücut dinlenme halindedir ve dinlenmekle rahatlamaz. Bunun nedeni vücudun enerji için kan şekerini etkili bir şekilde kullanamamasıdır. Açıklanamayan kilo kaybı da gene listemizde. Özellikle tip bir diyabette aynı diyeti sürdürmeye, hatta enerji kaybını telafi etmek için daha fazla yemeye rağmen kısa sürede ciddi kilo kaybı yaşanabilir. Bulanık görüş de bir diyabet hastasının yaşadığı semptomlardan biridir. Yüksek kan şekeri seviyeleri göz merceğinizde şişmeye neden olarak görmede değişikliklere yol açabilir. Bu geçici olsa da şeker hastalığı tedavi edilmezse görme bulanıklığı kalıcı hale gelebilir. İyileşmesi zaman alan yaralar veya kesikler de diyabetle ilişkilendirilir. Aşırı kan şekeri kan dolaşımını etkileyebilir ve bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Bu da vücudun yaraları iyileştirmesini veya enfeksiyonlarla savaşmasını yavaşlatır. Sık yakalanan enfeksiyonlar da birer belirtidir. Diyabetli kişiler özellikle cilt, mesane veya vajinal enfeksiyonlar olmak üzere artan sayıda enfeksiyonlarla mücadele etmek zorunda kalabilirler. Diğer bir belirti de ellerde ve ayaklarda karıncalanma veya ağrı hissidir. Bu semptom diyabetin sinirleri etkileyen bir komplikasyonu olan diyabetik nöropati olarak bilinir. Ağrı, yanma, karıncalanma veya his kaybına neden olabilir. Cildin kıvrım ve kırışıklıklardaki kısımlarının koyulaşması da bir semptomdur. Akantosis nigricans olarak bilinen bu semptom, boyun, koltuk altı ve kasıklarda görülebilen koyu, kalın, kadifemsi cilt alanlarıyla karakterize edilir.
Bu belirtilerin yoğunluğu değişebilir ve herkes için aynı olmayabilir. Bazı bireylerde bu belirtilerin birçoğu bulunurken bazıları hastalığın herhangi bir belirgin belirtisini fark etmeyebilir. Diyabet durumunda bu semptomların farkında olmak ve diyabetten şüpheleniliyorsa tıbbi değerlendirmeye başvurmak önemlidir. Çünkü erken teşhis ve tedavi uzun vadeli komplikasyonları önlemek için çok önemlidir. Umarım sağlığınıza bir miktar faydamız olmuştur. Kanala abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, sağlıklı günler.